Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında seriyeler yine gittikleri zaman bazen bir yerdeki bir çatışmada, savaşta oradan elde edecekleri ganimetin zevkine varabiliyorlardı veya ne diyelim ümidine girebiliyorlardı. Dolayısıyla karşı tarafın hani iman edip birdenbire böyle ganimeti vesaire koruması, kendilerini muhafazaya alması bazıları açısından en azından, bütün müminler için değil ama bazıları açısından istenmedik bir durum gibi olmuş. Dolayısıyla da neredeyse göz ardı edecekler. Yani imanlı olma ihtimallerini en azından tercih etmemeye yakınlar gibi. Cenab-ı Hak ayet indirdi ve dedi ki وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا اِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَتَبَيَّنُوا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. Size selam veren bir kimseye, selam. Çünkü selamı kimler veriyor? Hazreti Peygamber'in başlattığı şekliyle Esselamu Aleyküm, İslam ümmetinin arasındaki bir selamlaşma biçimi. Müslümanlar böyle selamlaşır dediğimiz. Adam gelip selamun aleyküm diyorsa, bugün gidip siz Avrupa'da veya gayrimüslim bir ortamda bile böyle söyleseniz aşinadırlar, bilirler. Ha, Müslüman demek ki. Çünkü Müslüman selamı veriyor. O bakımdan selam verdiği anda bile Cenab-ı Hak bize La taqulu limen elqa ileykumus selama leste mu'mina. Size selam veren kimseye sen mümin değilsin deme. Ama Cenab-ı Hak kendisine gelince Bedevilerin kalplerine henüz iman girmediğini bildiği için قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا, siz iman etmediniz dedi ama o ilmiyle dedi bunu. Biz kalplerine iman girdi girmedi bilmiyoruz. İçe bakan yüzüyle bilmediğimize göre dışa bakan yüzüyle çıktıya bakacağız. İnsanın çıktısı ne? Ağzından çıkan kelamı, sözü. Dolayısıyla gelip de karşınıza selamun aleyküm dedilerse artık siz onlara yok yok siz mümin değilsiniz. Bizim selamımızı kullanıp kendinizi bize aramıza katılmaya veya bizden gibi göstermeye çalışıp bu şeyden kurtarmaya çalışıyorsunuz. Cendereden çıkmaya çalışıyorsunuz. Cenab-ı Hak dedi ki تَبْتَغُونَ عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının bazı emtiyasını mı arzu ediyorsunuz? Yani bir başkasına kafir demeye veya kendisi kendisini imanlı olarak tanıtmak üzereyken veya tanıtmışken siz onu kafir olarak lanse edip neyi amaçlıyorsunuz?
Onu böylece kafir saydığınız zaman elinize bir şeyler mi geçecek? تَبْتَغُونَ عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatındaki bazı amaçlarınız, arzularınız ve gayeleriniz var. Bunun için mi yapıyorsunuz? Hariciler de böyleymişler. Bunu bir alışkanlık haline getirmişler. Yakaladılar mı? Yani neredeyse kaçarın yok gibi bir yolunu bulup tekfir ediyorlarmış. Sonra bunun tabii hukuki sonuçları var. O kişiye artık malına, mülküne, efendim belki canına taarruz ediyorlar. Bir anlatırlar ki bir hac kafilesi hacca gitmek üzere yola çıkmışlar. Bir bakmışlar yollarını hariciler kesmiş. Ya bunlardan nasıl geçeceğiz? Tabii yol kontrolü yapıyorlar. Onların mıntıkasından geçiyorsunuz. Aralarından akıllı bir zat demiş ki, meseleyi bana bırakın demiş. Yoksa siz yani bunların arasından çıkamayız biz. Ben ne dersem bana bırakın hadiseyi. O şöyle bir çözüm bulmuş. Bunların yanına geldiklerinde siz kimsiniz, necisiniz, nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz diye hariciler sorunca demiş ki biz Allah'ın yarattığı Adem'in çocuklarıyız. Duyduk ki Cenab-ı Hak bir peygamber göndermiş. Semi'na munadiyen yunadi lil imani. İmana çağırıyor. Biz de şimdi o çağrıya icabet etmek üzere yola çıktık. Onun beldesine gideceğiz, yani Mekke'ye gideceğiz. İman edeceğiz, ondan sonra bu dine dahil olacağız. Bu niyetle yola çıkmış bulunuyoruz. Hariciler ne tarafından tutsalar bunlara bir şey yapamamışlar. Çünkü henüz girmemişler. Girmedikleri için soramıyorlar. Sen Ali'nin tarafında mısın? Ondan sonra Hazreti Ali'nin tarafında mısın? Muaviye'nin tarafında mısın? Bu konuda ne diyorsun? Tahkim olayı hususunda görüşün ne? Şu konuda görüşün ne? Günah şöyle yapar mı? Vesaire bir dünya soruları var. Bir tanesinde ayağınız sürçtü mü tamam hemen ipe götürüyorlar adamı. Böyle saçma sapan kaba bir hoyrat anlayış ve belki tebessüm ediyorsunuz ama bu anlayışın bugüne kadar uzayan ve belki yarınlarda kıyamete kadar devam eden bir nesli var. Gayrimeşru bir nesil ama sonradan çıkan türedi bir nesil ama bunu muhatabını, çünkü bu içten bir mücadele. Kimi tekfir edersiniz? Müslüman olduğunu iddia eden, yani sizden birilerini, ümmetten birilerini. Her halükarda bu bölücü bir yaklaşım. Her halükarda bu bir fitne ve her halükarda bu İslam açısından ve Müslümanlar açısından en çok şeytanın isteyeceği ve seveceği bir şey. O yüzden Resulullah'ın ortamında Yoktu. Duyar gibiyim belki şimdi diyorlar ki ne yani Allah Azze ve Celle'nin ayetleriyle adam istihza ediyor. Biz şimdi onlara kafir diyemeyecek miyiz? Adam çıkmış televizyona Allah'la istihza ediyor, peygamberle istihza ediyor, Allah'ın hükümleriyle istihza ediyor. Tabii ki bal gibi diye bakmışsın onları tekfir etme hevesi ve heyecanı içerisinde olan insanlar var. Halbuki biz biliyoruz ki evet istihza, bugün istihza edenler kadar Resulullah'ın olduğu toplumda da bunu yapanlar vardı. Hem de bunu Cenab-ı Hakk'ın haber vermesiyle biliyoruz. Öyle birinin ben televizyonda duydum demesiyle veya senin duymanla da değil, Cenab-ı Hakk'ın haber vermesiyle. Allah Azze ve Celle dedi ki, onlar senin hakkında istihza ediyorlar, İslam hakkında istihza ediyorlar. Sorsan sonra onlara, وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ desen ki yani siz ne yapıyorsunuz böyle? Böyle böyle şeyler konuşmuşsunuz diye, لَيَقُولُنَّ derler ki, اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Biz ya lafa dalmıştık öyle yani vakit geçiriyorduk. Yani bir oyundan ibaretti bizimki. Yani istihza etmek için yapmadık, aşağılamak için yapmadık. Niyet tasihinde bulunuyor. Yani söylediği sözün, lakırdının aslında bir aşağılama içermediğini, görünürde öyle de olsa yani kalbini savunuyor. Bize karşı yapabilir bunu ama Cenab-ı Hakk'a karşı yapıyor bunu. Çünkü Allah'ın peygamberi Cenab-ı Hakk'ın haber vermesiyle sordu. Veya soracak olsan dedi. Doğrudan sorulmadı bu. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ. Soracak olsan da böyle derler dedi Cenab-ı Hak. لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Derler ki, diyeceklerdir ki biz aramızda eğleniyorduk, muhabbet çeviriyorduk. قُلْ أَبِاللّٰهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ. De ki siz Allah'la, ayetleriyle, Resulüyle mi istihza ediyordunuz? Dolayısıyla bunlar vardı ama teşhis edilip tekfir edilmediler. Elbette ki istihza etmek, aşağılamak Allah'la, ayetleriyle, Resulüyle çok sorunlu bir durum, korkunç bir durum. Kişinin yani Cenab-ı Hakk'ı istihza ile şey yapması. Ama bizim İslam toplumu olarak, Müslümanlar olarak derdimiz birilerini ayıklama değil. Aramızda kalırlarsa bizden sayılırlar gibi bir korkumuz olsa haklısınız. Ama öyle bir şey yok. Aramızda kaldıkları halde bizden sayılmıyorlar. Burada bir sorun varsa, bir mühim bir kaygı, önce biz öyle biri miyiz, değil miyiz? Bunun üzerine gidelim.
Önce kendimizden emin olalım. Sonra birileri öyleymiş, içimizden belki bir zannımız, düşüncemiz aklımızdan geçebilir bazı emarelerden. Çünkü Allah'ın Resulü bazı emareler verdi. İşte yalan konuşurlar, şöyle yaparlar, böyle ederler. Kendi aralarında kaldıkları zaman istihza ederler. Bunlara dair bazı şeylere rastlamış olabiliriz ama bir dedektif gibi bunun peşine düşüp sonra bunları toplayıp sonra bunu bir sonuca bağlayıp o kimseyi deşifre etmek gibi bir sorumluluğumuz yok. Ve bundan elimize geçecek bir şey de yok. Tam tersi bu toplumun aleyhine dönebileceğinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi toplumunda da aslında kafir olan ama dışa bakan yüzüyle iman iddiasındaki kimseleri deşifre etmedi. Buradan baktığımızda bugün böyle bir alışkanlığın aslında şeytani bir haz ile yaşandığına dair bir süreç içerisindeyiz. Çünkü bir kimse kendisini iyileştirdiği zaman şeytan bakar ki bu artık kendisini zapt etmeye başladı. Yani yolda artık arabayı tutturabilmeye başladı. Bu kez ona güven hissi yüklemeye çalışır. Bu güven hissiyle bu kez başkalarını eleştirmeye, başkalarını yermeye yönelmesini arzu eder ki buradan bu kez onu batırsın. Bu da sağdan yaklaşma dediğimiz bir boyut.